Bu videomuzda birinci mertebeden ve birinci dereceden diferansiyel denklemlere başlayacağız. İlk olarak değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklemlerden bahsedeceğiz. Bütün denklem çeşitlerinde olduğu gibi bunda da bir değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklem öncelikle nasıl tanınır? Bunu inceleyeceğiz. Daha sonra çözüm yöntemi nedir buna bakacağız. Bu zaten diferansiyel denklemlerin genel yapısıdır. Bana hangi çeşitte bir diferansiyel denklem verirse versin, İlk olarak onu tanımayı, daha sonra da onun çözümünü geliştirmeyi öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak değişkenlerine ayrılabilir diferansiyel denklemlerle başlayalım. Birinci mertebeden bir diferansiyel denklem en yüksek türevin y üssü şeklinde verildiği diferansiyel denklemlere deniyor. Bunun birinci dereceden olması da bunun kuvvetinin bir olduğunu garanti ediyor. Yani aslına baktığınız zaman ya y üssü eşittir fxy formatında ya da f x bağımsız y bağımlı değişkeni ve onun birinci türevinden oluşan bir diferansiyel denklemden bahsettiğimi söyleyebilirim. Buradaki notta da aynı şekilde fxy y üssü eşittir sıfır şeklinde veya y üssü o da eşittir aynı ifadeye karşılık gelen dy bölü dx o da eşittir fx şeklinde verilebiliyor. Bunlara ek olarak da pxy dx artı qxy dy eşittir sıfır şeklinde de yazabiliyoruz. Y'nin birinci türevine karşılık gelen dy bölü dx'e karşılık olarak fxy yerine eksi px virgül y bölü qxy yazarsam sonuçta x'e ve y'ye bağlı bir fonksiyon yazmış olurum. Daha sonra tabii ki içler dışlar çarpımından da qx virgül y dy bu da eşittir eksi px virgül y dx olarak yazılabilir. Daha sonra bu eksili ifadeyi sol tarafa da atarsam px virgül y dx pozitif olarak gelir artı qx virgül y dy o da eşittir sıfır olarak yazabilirim. Yani bana birinci mertebe ve birinci dereceden bir diferansiyel denklemi ya bu şekilde eşittir sıfır olarak ya y üstünün karşılığı olarak ya da buradaki pxy dx artı qxy dy olarak verebilirmiş. Hangi formatta verdiğine takılmıyorum. Bunların hepsinin sadece birinci mertebeden ve birinci dereceden bir diferansiyel denklem olduğunu bilmeniz yeterli. İlk olarak da değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denklemlere baktığımızda daha önce de söylediğimiz gibi ilk olarak denklemi tanımak, daha sonra da çözüm yöntemini bilmek bunların çözümleri için çok önemli. Peki bu denklemleri nasıl tanımlarız? Y'nin birinci türevi veya buna karşılık gelen dy bölü dx ifadesi fxy'ye eşitti.
Ben bu fxy ifadesini gx çarpı hy olarak yazabiliyorsam, yani x değişkenlerini bir tarafta topladım, çarpı y değişkenlerini bir tarafta toplanmış bir şekilde yazabiliyorsam bu diferansiyel denkleme değişkenlerine ayrılabilir diyorum. Şimdi baktığınız zaman dy bölü dx ifadesinde karşı tarafı gx ve hy olarak yazabilirseniz dy'nin katsayısında sadece y'ye bağlı, dx'in katsayısında da sadece x'e bağlı bir fonksiyon elde edebiliriz. Bu durumda da çözüm yönteminde gx dx ve hy dy ifadeleri bir araya getirilip integral alınırsa çözüm elde edilebilir diyor. Hakikaten normalde siz dx ve dy ifadelerinin integrallerini alabilirsiniz ama sadece dx'in katsayısında sadece x'e bağlı, dy'nin katsayısında da sadece y'ye bağlı bir ifade elde etmeniz gerekiyor. Bunu sağladığınız zaman direktmen integral işaretini her iki tarafa koyarak çözüm yöntemine gidebilirsiniz. Mesela örnek bire baktığımızda y çarpı y üssü eşittir x. Şimdi ben burada y üssü gördüğüm yere eğer dy bölü dx yazarsam bu da eşittir x. Ben bu ifadeyi aynı zamanda y dy o da eşittir x dx olarak yazabilirim. Bakın y'nin önünde sadece y, x'in önünde de sadece x'e bağlı bir ifade varsa o zaman ben buralarda direktmen integral işaretini yerleştirebilirim. Y dediğim ifadenin y'ye göre integrali y kare bölü ikidir. X dediğim ifadenin de x'e göre integrali x kare bölü ikidir. Sonuna bir de artı c'yi mutlaka ekliyorum. Burada normalde sağda solda ikisinde de c var. İkisi de keyfi sabit olduğu için şurada sadece bir tane keyfi sabit eklemek yeterlidir. Daha sonra hatta bunu düzenlemek isterseniz her iki tarafı iki ile çarparsanız eğer y kare eşittir x kare artı iki c. Sonra her iki tarafın karekökünü aldığınız zaman da y eşittir x kare artı iki c'nin kökü olarak yazılabilir. Gene bu iki c'yi bırakmanıza gerek yok. Burada sadece c ifadesi yazmanız yeterli. Sonuçta bu da bir keyfi sabittir. C ifadesi de bir keyfi sabit olarak yazılabilir. Diğer örneğe baktığımızda da yine e üzeri x artı y çarpı y üssü eşittir bir diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diyor. Şimdi e üzeri x artı y ifadesini ben e üzeri x çarpı e üzeri y olarak yazarım. Burada görmüş olduğunuz y üssü ifadesini de dy bölü dx olarak yazabilirim. Bu da eşittir birdi. Şu an herhangi bir oynama yapmadık. Dikkat ederseniz sadece üstler eğer toplam konumundaysa tabanlarını ayrı ayrı çarpım olarak yazabiliyordum. Y üssü birinci türevi ben aynı zamanda dy bölü dx olarak da yazabiliyorum. Şimdi x'ler ve y'ler çarpan olarak yazıldığına göre ben buradan direktmen e üzeri x, e üzeri y, dy bu da eşittir dx yazarım.
Daha sonra her iki tarafı e üzeri eksi x ile çarparsam e üzeri y dy ifadesi e üzeri eksi x dx ifadesine eşit olmuş olur. Şimdi y'nin önünde sadece y'ye, x'in önünde de sadece x'e bağlı bir ifade varsa o zaman ben bunun ikisinin önüne de integral yazabilirim. Bu aslında her iki tarafında integralini al anlamına geliyor. E üzeri y'nin y'ye göre integrali zaten kendisiydi. Eşittir. E üzeri eksi x'in integrali ise önüne bir eksi çarpanı gelecek. E üzeri eksi x'e eşit olacak. Bunlara artı c olarak bir ifade de yazabilirim. Buradaki c yerine eğer isterseniz e üzeri c yazarak daha düzgün bir şekilde ifade edebilirsiniz. Hatta isterseniz iki c de yazabilirsiniz. Fark etmez. Özel çözümde sabit sürekli aynı geleceği için bunların farklı yazımları hiçbir şekilde karışmayacaktır. Örnek üçte burada görmüş olduğunuz diferansiyel denklemin genel çözümünü bulunuz diyor. Ben bu ifadeyi ilk olarak y eksi y kare bölü x eksi x kare eşittir dy bölü dx olarak yazabilirim. Şurada görmüş olduğunuz ifade y'dir. Buraya yanlışlıkla yazılmış. Daha sonra y eksi y karenin katsayısı olarak normalde dx ifadesi, x eksi x karenin de katsayısı olarak normalde dy ifadesi kalır. Ama ben burada her iki tarafı hem y eksi y kare hem de x eksi x kare ile bölersem o zaman burada bir bölü x eksi x karenin kendisi, bu tarafta da bir bölü y eksi y karenin kendisi kalır. Sonuç olarak da dx'in katsayısı olarak sadece x'li bir ifade, dy'nin katsayısı olarak da sadece y'li bir ifade kalacaktır. Bu durumda ben her iki tarafın integralini alabilirim. Aslında artık diferansiyel denklemle alakalı işlemimiz bitti. Buradan sonra yapmam gereken işlem nedir? bir bölü x eksi x kare dx ifadesinin integralini hesaplamak. Zaten eğer bunu hesaplarsam aynısının y'lisi var burada. Onu da rahatlıkla yazabilirim anlamına geliyor. Burada en güzel ifade basit kesirlere ayırmaktır. bir bölü x eksi x kare ifadesini ben bir bölü x çarpı bir eksi x olarak yazabilirim. Daha sonra bunu a bölü x artı b bölü bir eksi x olarak da ifade edebilirim. Daha sonra çarparsak a ile bir eksi x'i çarptım. A eksi ax. Daha sonra da b ile x'i çarptım. Artı bx. Alt taraftaki ifade zaten birebir aynı. O zaman üstteki ifadelerin de aynı olması lazım. Burada x'in katsayısı olarak verilen b eksi a ifadesi sıfır eşit. Çünkü sol tarafta burada x'in katsayısı yok. Burada sabit olarak verilen a ifadesi ise buradaki sabit olarak verilen bire eşit. A zaten bir ise b de o zaman kesinlikle birdir. Aslında şurada görmüş olduğumuz ifade demek ki aynı zamanda bir bölü x artı bir bölü bir eksi x olarak da yazılabiliyor.
O zaman ben burada görmüş olduğunuz integralin yerine bir bölü x eksi bir bölü bir eksi x olarak da yazabilirim. Pardon, şurası artı. Daha sonra bir bölü x dediğimiz ifade ln x'e, bir bölü bir eksi x dediğimiz ifade de ln bir eksi x'e eşit. Bunların yanında zaten belirsiz integral hesapladığımız için bir artı c ifadesi de gelecek. O zaman ben buradaki özdeşlikten yararlanarak da ln x artı ln bir eksi x bu da eşittir ln y artı ln bir eksi y. Tabii ki şuraya bir de artı c yazmak yerine isterseniz ln c ifadesini de tercih edebiliriz. Daha sonrasında ln'leri kendi arasında toplamak istediğimiz zaman ln c ifadesi daha rahat bir şekilde toplanacak. Ln'de arada toplama demek içeride çarpma demekti. O zaman ben burada ln'in içerisinde x çarpı bir eksi x yazabilirim. Bu da eşittir ln'in içerisinde y çarpı bir eksi y olur. Artı c ifadesini de çarpı c olarak buraya ekleyebilirim. Böylece ne yapmış olurum? Buradaki diferansiyel denklemin genel çözümünü yazmış olurum. Daha sonra her iki tarafını e'nin kuvveti olarak yazdığımızda da ln'ler gider. X çarpı bir eksi x ifadesi y çarpı bir eksi y çarpı c ifadesine eşittir. Buradan isterseniz kapalı çözüm formatında yazarsınız. İsterseniz de y ifadelerini çekerek sonucu elde edebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Aslında bizim işimiz, dikkat ederseniz, buradaki integralleri yazdıktan sonra diferansiyel denklemden çıktı. Bundan sonrası sadece düzgün bir şekilde integralleri hesaplamaya kalıyor. Örnek dörde baktığımızda da xy küp eksi xy dx artı x'li y'li ifadeler dy o da eşittir sıfır diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diye soruyor. Normalde baktığınız zaman sanki değişkenlerine ayrılabilir değilmiş gibi ben buradan x'leri ve y'leri çarpan olarak yazabilir miyim, bir bunu araştırayım. Sol taraftaki ifade de zaten x ortak parantezinde y küp eksi y elde edilecektir. Burada görmüş olduğunuz gibi direktmen x'ler ve y'ler çarpan olarak yazılmış oldu. Buradaki ifadede de ilk olarak x kare ortak parantezinde üç y kare eksi bir yazabilirim bu ikisini. Artı bir de burada fazladan üç y kare eksi bir var. O zaman üç y kare eksi bir ortak parantezinde de x kare artı bir olarak yazılmış olur. Dy'nin katsayıları da görmüş olduğunuz gibi x'li ve y'li fonksiyonların çarpanı olarak yazılmış oldu. Burası üç y kare eksi bir, burası da x kare artı bir dy eşittir sıfır. Hem dx'in hem de dy'nin başındaki ifadeleri x'li ve y'li fonksiyonların çarpanı olarak yazabiliyorsam bu ifade değişkenlerine ayrılabilirdir. Ama ben dx'in katsayısında y'li ifadeleri istemiyorum. O yüzden her iki tarafı y küp eksi y'ye böldüm.
Burada sadece x dx kaldı. Burada da üç y kare eksi bir bölü y küp eksi y çarpı x kare artı bir dy eşittir sıfır ifadesi kaldı. Y'nin başında da x kare artı biri istemiyorum. Her iki tarafı x kare artı bire bölersem de x bölü x kare artı bir dx artı burada da üç y kare eksi bir bölü y küp eksi y dy o da eşittir sıfır ifadesi kalmış oldu. Görmüş olduğunuz gibi dx'in katsayısında sadece x'e bağlı, dy'nin katsayısında da sadece y'ye bağlı fonksiyonları elde etmiş oldum. O zaman ben burada gönül rahatlığıyla integral işaretlerini koyabilirim. Eğer şurada sıfır olması kafanızı karıştırıyorsa şu y'li ifadeyi karşıya eksi olarak veya x'li ifadeyi karşıya eksi olarak atabilirsiniz. Bu sıfır ifadesinden ya sadece c ya da bir ln c ifadesi gelecektir. Onu zaten denklemle düzenleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi aslında diferansiyel denklemle alakalı bilmem gereken ifadeler bitti. Burada sadece şu görmüş olduğunuz iki tane integrali hesaplamam gerekiyor. İntegral x bölü x kare artı bir dx ifadesinde de alt taraftaki ifadeye eğer u dersek x kare artı bir eşittir u ise buradan iki x dx ifadesi du'ya, x dx dediğim ifade ise du bölü ikiye eşit olmuş olur. Bu durumda ben bu integrali aslında bir bölü iki katsayısında du bölü u olarak yazabilirim. Bu da bir bölü iki ln u anlamına geliyor. U dediğim ifade de zaten x kare artı bire eşitti. O zaman bu integralin sonucu bir bölü iki ln x kare artı bir olarak bulunmuş olur. İkinci integralime baktığım zaman da aynı şekilde üç y kare eksi bir bölü y küp eksi y dy ifadesi varsa alt taraftaki ifadeye u dediğim zaman bunun türevi olan üç y kare eksi bir dy ifadesi direkt gelecek. O zaman buradan direktmen du bölü u o da eşittir ln u ifadesini elde edebilirim. Y küp eksi y ifadesini de getirip u'nun yerine yazarsak y küp eksi y şeklinde bir ifade elde edilecektir. Bu integrallerin sonuçları getirilip denklemde yerine yazılırsa x bölü x kare artı bir ifadesinin yerine bir bölü iki ln x kare artı biri yazdım. Artı ln y'li ifadenin yerine de y küp eksi y'yi yazdım. O da eşittir. Uyumlu olsun diye c'yi değil de ln c'yi yazıyorum. Ve görmüş olduğunuz ifade aslında bir çözümdür. Buradan sonrasını toparlamak tamamen size kalmış. Şu an biz çözümü elde etmiş olduk. İsterseniz ln'lerden kurtulup y'li ifadeyi tek başına bırakmaya çalışabilirsiniz. En temelde aradaki artıdan dolayı, hatta şu bir bölü ikiyi de kuvveti olarak geçirdiğiniz zaman x kare artı bir, aradaki artıdan dolayı da şurada y küp eksi y'yi çarpan olarak yazacaksınız. Bu da eşittir c ifadesini elde edebilirim. Neden? Her iki tarafta ln'li ifadeler geleceği için e üzeri şeklinde yazacağım. Ln'li ifadeler de birbirini götürmüş olacak ve çözüm saf bir şekilde bulunmuş olur.
Örnek beşe baktığımızda da y üssü eşittir ax artı by artı c üzeri m şeklinde verilen bir diferansiyel denklemin genel çözümünü bulunuz diye soruyor. İlk olarak baktığımızda bu değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklem değildir. Ama ben burada ax artı by artı c eşittir u şeklinde bir dönüşüm yaparsam o zaman değişkenlerine ayrılabilir hale geliyor. Peki bu nasıl oluyor? Burada görmüş olduğunuz x zaten bağımsız değişken. Y dediğiniz ifade ise x'e bağlı bir bağımlı değişken. Bu durumda bakın y'nin yerine de x'li bir ifade yazdığınıza göre u dediğimiz ifade de tamamıyla x bağımsız değişkenine bağlı bir değişken olmuş oluyor. Bunun bilincinde olarak hareket ettiğimiz zaman diğer kalan ifadelerde pek bir zorluk yok. Şimdi burada her iki tarafın türevini aldığınızda x'in türevi birdir, sadece a kalacak. Artı b çarpı y bir fonksiyon gibi düşünüldüğünden dolayı sadece y üssü ifadesi gelecek. Buradaki c sabit sayısının türevi sıfırdır. Bu da eşittir. U da bir fonksiyon olarak düşünüldüğünden dolayı burada u üssü ifadesi gelecek. Daha sonra ben y üssünün yerine yazabilmek için buradaki y üssünü yalnız bırakacağım. Bu durumda y üssü dediğim ifade u'nun türevi eksi a bölü b şeklinde ifade edilmiş olacak. Daha sonra getirip bunu denklemde yerine yazarsam u'nun türevi eksi a bölü b, bu da eşittir u'nun m'inci kuvveti olarak yazılmış olur. U üssü ifadesini yalnız bırakırsak eşittir b çarpı u üzeri m olur. A'yı da karşıya attığımız zaman u'nun türevi eşittir b çarpı u üzeri m artı a şeklinde değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklem haline gelmiş olur. Daha açık yazacak olursak u x'e bağlı bir fonksiyon olduğundan dolayı ben u üssü yerine du bölü dx yazabilirim. Bu ifade de b çarpı u üzeri m artı a'ya eşitti. Daha sonra bu ikisinin yerini değiştirdiğimiz zaman du bölü bu üzeri m artı a o da eşittir dx olarak ifade edebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafta du'nun katsayısı olarak sadece u'ya bağlı ifadeler, sağ tarafta da dx'in katsayısı olarak sadece bir sabit sayısı gelmiş oluyor. Ben bu durumda her iki tarafın integralini rahatlıkla alabilirim. Sağ taraftaki integral zaten x artı c'dir. Sol taraftaki integral ise m'nin değerine göre farklı şekillerde bulunabilir. Yani biz bu halde değişkenlerine ayrılabilir bir formata getirdiğini göstermiş olduk. Şimdi örnek altıda daha güzel bir şekilde açıklayabiliriz bunu. iki x artı üç y eksi bir ifadesini u dersem ve her iki tarafında x'e göre türevini alırsam burada sadece iki kaldı. Y x'e bağlı bir fonksiyon olduğundan dolayı burada y üssü, buradaki sabitin türevi de sıfır. Bu ifade u üssüne eşit olmuş olur.
Ben burada y üssü yalnız bırakacak olursam u üssü eksi iki bölü üç olarak bu ifadeyi bulmuş oluyorum. Daha sonra getirip bunu denklemde yerine yazarsam u üssü eksi iki bölü üç ifadesi eşittir u'nun karesi olarak bulurum. Daha sonra u üssünü yalnız bırakmak istiyordum. U üssü ifadesi üç tane u kare artı ikiye eşit olmuş olur. Bu durumda burası değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklemdir. Ben u üssü gördüğüm yere eğer du bölü dx yazarsam bu ifade zaten üç u kare artı ikiye eşitti ve dx de u'ların yerini değiştirdiğim takdirde de du bölü üç u kare artı iki ifadesi dx'e eşit olmuş olur. Burada aslında sizin diferansiyel denklemle alakalı işlemleriniz bitiyor. Buradan sonra her iki tarafın integralini artık alabiliyoruz. Sağ taraftaki ifadenin integrali zaten x artı c. Sol taraftaki ifadenin integrali ise arktanjantlı bir şekilde gelmesi gerekiyor. Bunu da en temiz şekliyle nasıl gösterebiliriz? Du bölü üç u kare artı iki şeklinde veriliyorsa hatırlarsanız dx bölü bir artı x kare şeklinde verilen ifadenin integrali arktanjant x artı c'ye eşitti. Yani buradaki bir her zaman burada sabit olarak kalmak zorunda. Bu yüzden ben bunu bir bölü iki ortak parantezinde integral du bölü üç bölü iki u kare artı bir şeklinde ifade edebilirim. Daha sonra buradaki ifadenin tamamen u karenin içine girmesi lazım. Bu yüzden ben buradaki ifadeyi du bölü kök üç bölü kök iki u'nun karesi artı bir şeklinde ifade edebiliyorum. Daha sonra buradan rahatlıkla arktanjantı çekebilirim. Burada aslında kök üç bölü kök iki u ifadesine değişken dönüşümü yaparak bu sonucu buluyorsunuz. Ama ben burada kısaca yazacak olursam bir bölü iki çarpı buradaki u'nun katsayısı yani kök üç bölü kök iki ifadesi ark tanjant kök üç bölü kök iki u şeklinde elde edilmiş oluyor. Daha sonra u gördüğüm yere getirip iki x artı üç y eksi bir ifadesini yazarsam net olarak çözüme ulaşmış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi diferansiyel denklemlerle alakalı bilgiler geri planda kalırken daha çok integral alma ve ifadeleri yerine yazmakla sonuca ulaşmış oluyoruz. Örnek yedide verilen diferansiyel denklemin y sıfır eşittir bir için başlangıç değer problemini çözünüz diyor. İlk olarak tabii ki burada diferansiyel denklemin çözümünü bulmam lazım. Y üssü dediğim ifadeyi ilk olarak eksi y kare sin x'e eşitlersem Daha sonra y üssü dediğim ifadeye de dy bölü dx yazarsam bu durumda zaten y kare ve sin x çarpım durumunda olduğu için değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklemden bahsediyorum demektir. Bu ifadeyi de dy bölü y kare o da eşittir eksi sin x dx olarak düzenlersem dy'nin başında sadece y'ye bağlı, dx'in başında da sadece x'e bağlı bir fonksiyon oluyor. Bu durumda ben her iki tarafın integralini alabilirim. Alt taraftaki y kare ifadesi y üzeri eksi iki anlamına geliyor. Eşittir eksi sin x dx'i de bir yazayım. Y üzeri eksi iki ifadesinin kuvvetini bir artırırsam y üzeri eksi birdir ve bir artırdığıma bölersem bölü eksi bir gelir. O da eşittir. Sin x dediğim ifadenin integrali eksi cos x'tir. Başındaki eksiyle çarpılınca sadece cos x kalır. Bir de artı c'yi unutmuyorum. Y üzeri eksi biri de aşağıya attığım takdirde eksi bir bölü y ifadesi cos x artı c'ye eşitmiş. Ben buradan diferansiyel denklemin çözümünü buldum. Bana ne verilmiş? Y sıfır eşittir bir şeklinde bir başlangıç değeri verilmiş. Yani bu ne anlama geliyor? X'in yerine sıfır yazdığın zaman y'nin karşılık geldiği değer bir olacak. Ben o zaman x'in yerine sıfır yazarsam y'nin yerine bir yazmam gerekiyormuş. Bu durumda eksi bir bölü birden bu taraf eksi bir olması gerekiyor. O da eşittir kosinüs sıfır dediğim değer birdir. Artı c olarak yazarım. Bu durumda bakın artı c dediğiniz c neye eşit olmak zorunda? Eksi ikiye eşit olmak zorunda. Demek ki bu diferansiyel denklemin çözümü başlangıç değeri işin içine katıldığında eksi bir bölü y eşittir kosinüs x eksi iki olarak veriliyormuş. Böylece başlangıç değer probleminin çözümünü de bulmuş olduk. Son olarak örnek sekize baktığımızda y'nin türevi sin kare x bölü cos kare y'ye eşitmiş. Buna göre diferansiyel denkleminin genel çözümünü bulunuz diyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi bölüm şeklinde olduğundan dolayı direktmen değişkenlerine ayrılabilir bir diferansiyel denklemden bahsediyoruz. Ben burada y üssü gördüğüm yere direktmen dy bölü dx yazarsam bu ifade direkt sin kare x bölü cos kare y'ye eşit olarak verilmiş. Daha sonra cos kare y'yi dy'nin başına, sin kare x'in sonuna da dx getirirsem cos kare y dy bu da eşittir sin kare x dx olarak bulunmuş olur. Şimdi dy'nin başında sadece y'ye bağlı bir fonksiyon varsa integral alabilirim. Dx'in başında da sadece x'e bağlı bir fonksiyon varsa yine integral alabilirim. Bu durumda dikkat ederseniz yine diferansiyel denklemlerle alakalı yapacağım ifadeler bitti. Geriye sadece bu ifadelerin integrallerini almak kaldı. Cos iki x ifadesi hatırlarsanız iki tane cos kare x eksi bire eşitti. Ben burada eksi biri sola attım, sonra her iki tarafa böldüm. Bu durumda cos kare x ifadesi cos iki x artı bir bölü ikiye eşit olmuş olur.
Ben direktmen cos kare y ifadesinin integralini alamam ama ha x değişkeni ha y değişkeni fark etmez. Burada cos kare y gördüğüm yere getirip kosinüs iki y artı bir bölü iki d'ye yazabilirim. Aynı şekilde sağ taraftaki integral için baktığımızda kosinüs iki x ifadesi yine bir eksi iki tane sin kare x'e eşitti. Sol tarafa eksi bir olarak attım. Sonra her iki tarafı eksi iki ile bölersem sin kare x ifadesi bu sefer bir eksi kosinüs iki x bölü ikiye eşit olmuş oluyor. Aynı şekilde sağ tarafta da sin kare x gördüğüm yere bir eksi kosinüs iki x bölü iki dx yazabilirim. Artık burada görmüş olduğunuz ifadelerin integralleri alınabilir. Kosinüs iki y dediğimiz ifadenin integrali sinüs iki y'dir. Başındaki ikiden dolayı bölü iki gelecek. Bir tane de aşağıda var. Bölü dört oldu. Şurada görmüş olduğunuz artı bir bölü iki ifadesinin integrali ise bir bölü iki y'dir. Bu ifade de eşit olacak. bir bölü iki dediğimiz ifadenin integrali de bir bölü iki x'e eşittir. Çünkü artık x'e göre integral alıyorum. Eksi kosinüs ifadesinin integrali sindir. iki x'e dokunmuyorum. Ama iki x'ten dolayı bir tane bölü iki geliyor ve burası dört oluyor. Son olarak artı c integral sabitini de eklemiş oluyorum. Böylece dikkat ederseniz genel çözüm bulunmuş oldu. Bunu y eşittir fx formatında yazmak gerçekten zordur. Bu yüzden böyle kapalı çözüm olarak bırakabilirsiniz. Zaten bu da sonuçta bir çözüm ifade ediyor. Böylece değişkenlerine ayrılabilir örneklerini de tamamlamış olduk. Bir dahaki dersimizde homojen diferansiyel denklemlerle devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.